Şu an doldurmaya devam ediyorum. Sırayla hiçbir zinciri atlamadan üç seferde çıkıyorum. Çünkü batmadan önce zincire alıyorum ipi. Bir sonraki deliğe batıyorum. üç tane ipim oluyor. Bu üç ipi de üç kere de çıkıyorum. Bu arada ben bunu doldururken bir şey anlatmak istiyorum sizlere. Bilmiyorum, ben size meleklerim diye hitap ettim ama meleklere inanan, in-, inanmayan mutlaka vardır. Fakat sonuçta bu, e, bir nevi enerji diyelim. Enerjisel yaratıklar. Ve onların, e, kendi iradelerinin olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla bizler onun varlığını kabul edip o iradelerini, e, bir şekilde yönlendirmek değil de iradelerini kullanmalarını sağlayabiliriz. Yani siz meleklerden bir şey istediğiniz zaman yaparlar, istemediğiniz zaman yapmazlar. Dua gibi. Nasıl dua ettiğiniz zaman, e, bir şekilde bir şey istemişsinizdir ve o enerjiyi yollamışsınızdır. Zaten dua da bir enerjidir, öyle düşünüyorum ben. Elbette ki mutlak bir yaradan, mutlak bir, e, inancımız var. E, ancak, e, hiçbir şey yapmadan oturduğumuz yerden istediğimiz şeylerin olmayacağını hepimiz artık bu devirde biliyoruz. Dolayısıyla ben, e, meleklere inanan bir insan olarak da onların iradesi olmadığını ve onlardan istendiği zaman bir şeyleri yapıp gerçekleştirebildiklerine inanan bir tipim. E, o yüzden herkesin melek olduğuna ve şu anda sizler beni izlerken bile benim meleklerim olduğunuza inanıyorum. Size böyle hitap ederken de lütfen yadırgamayın, çünkü herkesin hayatında her şeyin bir sebebi vardır. Şu an şu videoyu izlemenizin de bir sebebi vardır. Ve ben, e, gerçekten çok önemsiyorum bu tarz şeyleri. Bu konuda daha sonra tekrar tabii ki konuşacağım sizlerle. Ve şimdi ben bitirdim. Gördüğünüz üzere çok güzel bir, e, zincir dolumu oldu. Dolumu oldu. E, bittikten sonra bakın şu aşama çok önemli. Son battığımız yer, orayı doldurduk. İşte alarak üç kere de çıktık. Orayı ben bir daha batıyorum. Şimdi bittikten sonraki aşamada aynı yere bir daha batıyorum ve yine üç kere de çıkıyorum. bir. Aynı yere bir daha batıyorum. iki.
Bazen tabii ip merserize olduğu için takılabiliyor. O yüzden hani çok böyle, e, zorlandığınız zamanlarda umursamayın. Bir şekilde ipi çıkartmaya çalışın. İki tane daha fazla doldurduk. Yani biz bir deliğe şu an üç tane sütun yapmış olduk gördüğünüz üzere. Şimdi bu nokta çok önemli. Buradan sonrası çünkü bikininin üçgen olmasını sağlayacak bir aşama. Dolayısıyla bir, iki ve üç zincir çekip ip alıp tekrar aynı yere batıyorum. Ve yine üç seferde çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi şurada bir boşluk oluştu. Bu sefer bir daha ip alıp aynı yere batıyorum. Yani kolaylık olması adına size şunu söylemek istiyorum. Zincirimizin bittiği yerden sonra şuraya en son yaptıktan sonra iki tane doldurup iki zincir çekip iki tane daha aynı deliğe batarak dolduruyorsunuz ki gördüğünüz gibi üçgen bir şekil alacak. Şimdi ben burayı böyle devam edeceğim. Ve bikininin bu kısmını size şöyle göstermek istiyorum. Şu deliklerin olduğu yer, mesela şurası ilk başladım, şu an bu yaptığım yer, şu ilk yer. Buradaki bu iki zinciri çekip aynı yere iki kere doldurdum ya biliyorsunuz. Sonra buraya doldurup devam edeceğim. Sonra döneceğim tekrar. Döndüğümde yine aynı yere geldiğimde yine iki tane doldurup iki zincir çekip yine iki tane doldurup devam edeceğim. Böyle yaptığımızda bikinimiz üçgen şeklini alacak. Şimdi devam ediyorum. Tabii alarak devam ediyoruz artık. Ve bundan sonraki aşamada her zaman sırayla bütün delikleri atlamadan alarak yapmamız lazım ki bikini sıkı bir şekil alsın. Alarak yapıyoruz ve sırayla yapıyoruz. Böyle. Bakın bu şekilde. Evet. Sonuna kadar dolduracağım. Doldurduktan sonra döndüğümüz yerde tekrar videoyu devam ettireceğim.